Uygulanmayan yasaların bile şu anda adının havada asılı olmasının bile bizim için ne kadar kıymetli olduğunu görüyoruz biz kadınlar için. Bunların hiçbiri artık birbirinden ayrılamıyor. Kürtsüz bir demokrasi olmuyor bu ülkede. Bu çok net. Önce Kürt meselesini çözelim, sonra demokrasi meselesine bakarız anlamında söylemiyorum bunu. Eş zamanlı ve eş güdümlü olması gereken iki konu olarak ele almamız gerekiyor. Önce muhatap yaratıp sonra çatışmalı ülkelerde sorunlar çözülmemiş. Var olanlarla çözülmüş. Çatışmanın taraflarıyla çözülmüş. Bizim artık bu çözümsüzlük politikalarına hem toplum olarak, hem sosyal açıdan, hem siyasal açıdan, hem ekonomik açıdan tahammülümüz kalmadı. Her yerimizi, her yanımızı yakıyor. O zaman hep birlikte ses çıkarma zamanı. Nasıl bir barış istiyoruz? Nasıl bir barış siyaseti örmek istiyoruz? Sayın Öcalan'ın bize sunduğu teklif nasıl hayata geçebilir? Onun muhataplığının neden bu kadar hayati bir kıymeti var? Bunu birbirimize anlatmak zorundayız. Bunların arkasında çok hikaye var. Her birimizin ayrı ayrı hikayesi, her birimizin ayrı ayrı deneyimi, her birimizin ayrı ayrı tanıklıkları var. Yalnızca bu tanıklıkların bile buluşması, bunların bile çoğalması, bu seslerin yan yana gelmesi, bu hikayelerin birbirine konuşmasının bile çok kıymetli olduğu bir zaman diliminden geçiyoruz. Ben bu kazanımları korumak, yükseltmek, daha da arttırmak için kadınların daha sık, daha çok, daha farklı kesimlerle, daha alışılagelmediğimiz yerlerde, aşina olmadığımız hallerde bir araya gelmeleri gerektiğini düşünüyorum. Tecrit yalnızca Sayın Öcalan'ın sorunu değil. Tecrit yalnızca DEM Parti'nin sorunu değil. Tecrit yalnızca Kürt Hareketi'nin sorunu değil. Tecrit Türkiye'nin orta yerinde, Türkiye'nin her yanına yayılan bir ateş topu gibi herkesi yakan maalesef bir sorun. Evet, artık sonlanmalı, sonlandırılmalı. Ama aynı zamanda tecrit sonlanırken oradan açılacak kapıdan hepimiz eşit, onurlu ve adil bir barışın olduğu bir ülkede yaşamanın koşullarının oluşturulabileceği bir zemine dönüştürmeliyiz orayı. Artık ıskalayacak vaktimizin kalmadığını düşünüyorum. Bana katılır mısınız bilmiyorum ama herhalde sizler de öyle hissediyorsunuzdur. Benim de zamanım bitti diye bakmıyorum Ekin'e. Bittiğini düşünüyorum, değil mi? <laughs>